Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Nana'nın gitmeyeceğini öğrenince biraz olsun rahatladı. Akça Hala hem Nana ile hem de Yaman ile ayrı ayrı konuşacak. Akça Hala artık hem Nana'nın hem de Yaman'ın duygularından birazcık emin olacak. Nana, Aziz'in bıraktığı miras ile bazı yatırımlar yapmak için Yaman'dan yardım alacak. Yaman, Nana'nın hayalleri olup olmadığını sordu. Yaman, Nana'nın hayallerinde yer aldığını öğrendi ve çok da şaşırdı. Nana, İdris ile ilgili kabuslar görmeye başladı. İdris, Aziz'in bıraktığı mirastan haberdar olacak ve mirası tekrar almak isteyecek. İdris Nana'ya zarar vermesin. Yaman, İdris'in yaşadığını bir an önce öğrensin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'a hiçbir yere gitmeyeceğini söylediğinde Yaman mutlu oldu. Ama Akça Hala yeni önlemler alacak. İblis İdris yeniden harekete geçecek. İdris Nana'yı kaçırtıp tüm parayı almak isteyecek çünkü İdris'in bu paraya çok ihtiyacı var. Maalesef İdris sezon sonuna kadar dizide olmaya devam edecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.